Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü amacımız sizlerle karantinada bir günde neler yapıyorum videosu çekmekti. E, sizin de zaten istediğiniz ve merak ettiğiniz bir durumdu bu benden. Ben de size güzel bir cevap e, vermek istedim, video çekmek istedim. Şimdi şöyle söyleyebilirim. E, yaklaşık bu vakalar açıklanmadan önce, yani ilk vaka çıkmadan önce e, zaten evde birazcık dünyanın gidişatından <laughs> dolayı kendimi daha e, izole bir şekilde eve almıştım. Ama ondan sonra sanırım on bir Mart e, gününe geçtikten sonra ilk vaka açıklanmıştı. Ve ben ondan sonra hiçbir şekilde artık <laughs> evden çıkmadım. <laughs> Yani hiçbir yere gitmedim. E, gitmeyi düşünmedim. E, cesaret de edemedim açıkçası. Çünkü e, nasıl söyleyeyim? Yani daha hani devlet hiçbir şey söylemeden, hani daha evde kalın ciddi bir durum falan demeden de zaten ben hep evde kaldım, evdeydim. E, çünkü gerçekten hani bu durumun bu şekilde olacağını en azından hissetmiştim diyebilirim. Bu yüzden de hani kendime ve psikolojimi hazırlamış oldum bu duruma. Ve hazırlamışım da aslında, başarmışım bunu. E, o yüzden buna seviniyorum. Çünkü diğer türlü e, bugün benim kırk dördüncü e, evde olduğum gün. Yani kırk dört gündür evdeyim ve hiçbir yere çıkmadım. E, daha fazla da çıkmayı hiçbir şekilde düşünmüyorum şu an için, onu da söyleyeyim. E, yani gerçekten bütün e, market alışverişleri olsun, ne bileyim hani gene normal alışverişler olsun, her şeyi eve sipariş ediyoruz. E, eve geldiğinde de zaten çok güzel dezenfekte ediliyorlar. E, hemen ilk bir balkona alınıyor. Orada havalanıyorlar birkaç saat, sonra da güzel bir şekilde dezenfekte edip o şekilde ancak e, kaldırıyoruz dolaplara. Yani bu şekilde süreç hala işliyor. İşlemeye de devam edecek. Çünkü açıkçası e, biliyorsunuz zaten iki günlük bir sokağa çıkma yasağı geldiğinde de insanlar çok fazla kendilerini dışarı attılar o gece iki üç saat içerisinde. E, oradan da hani bir yükselme, bir vaka sayısının çıkmasını bekledikleri için de e, biraz sıkıntılı bir dönemden yine geçeceğiz, geçiyoruz. Onun haricinde ama ben yine evden çıkmayacağım. <laughs> Size de tavsiyem bu şekildedir. <laughs> Bence çıkmayın. En azından benim kendimi hani izole ettiğim bunun ilerisine daha iki üç ayım olduğunu düşünüyorum.
Yani evde sıkılmıyorum. Neden sıkılmıyorum mesela? Çünkü evde spor yapabiliyorum. E, hiç değilse e, yemek işte hazırlayabiliyorum. Mesela e, farklı tarifler denememiz için güzel bir zaman olduğunu düşünüyorum. Çünkü hiç bu kadar evde geçirdiğimiz zamanlar olmamıştı. Aslında bunu bir dezavantaj değil de avantaj olarak görmenin her zaman daha olumlu olduğuna inanıyorum. Yani benim en azından düşüncem bu. Çünkü bu dönemi başka bir düşünceyle rahatlatmamız veya psikolojik, e, sağlıksal açıdan daha iyi bir şekilde geçirmemiz söz konusu olmaz. Bunun haricinde düşünürsek. O yüzden lütfen her zaman hani olumlu bakmaya çalışalım. Yani tavsiyelerim bu şekilde. Gelelim şimdi hani karantinada bir günde ne yapıyorum? Biraz anlatalım, biraz detaylandıralım. Evet, mesela sabah uyanıyoruz. Ondan sonra hani güzelce bakımımı yapıyorum. Ee, dişler fırçalanıyor, yüzler yıkanıyor, güzelce yüz nemlendiricim sürülüyor. Ee, eğer cilt bakım günümse eğer cilt bakımımı yapıyorum. Yani peeling olabilir, maske olabilir, yüz maskesi, göz maskesi fark etmez. Eğer hangi rutin günümdeysem cilt bakımımsa cilt bakımımı uyguladığım bir gün oluyor. Ondan sonrasında zaten kahvaltı ediyorum. Şunu da söyleyeyim, kahvaltı etmeden e, güne başlamayalım. Yani zaten ben pek kahvaltısız güne başlamayı sevmem. Size de önermiyorum. E, çünkü en azından kahvaltı ettiğimde kendimi niye bilmiyorum ama mutlu hissediyorum. E, böyle kendimi çok da kısıtlamıyorum kahvaltı ederken. E, daha özellikle bu süreçte, çünkü psikolojik olarak da bedenimizi beslememiz çok önemli. Çünkü e, direncimiz düşüyor, bağışıklığımız düşebilir, Allah korusun. Zaten ben evdeyim ama hani en azından siz elbet dışarı çıkan kişiler vardır aranızda veya çıkmak zorunda olan. Zaten eğer zorunlu değilse dışarıda çıkmamanızı tavsiye ediyorum. Ee, evet, nerede kaldım? Kahvaltımı ediyorum. Kahvaltısız güne başlamayı sevmiyorum. Yani uyandığımı hissetmiyorum en azından, öyle söyleyeyim. Ya çok güzel yumurtamı yiyorum mesela. Ee, meyve suyum varsa meyve suyumu içiyorum. Yoksa genellikle çay tercihim oluyor. Kahvaltıda çay hoşuma gidiyor. Onun haricinde işte zeytin çeşitleri olabilir, peynir çeşitleri olabilir. Başka bakalım, kesinlikle sebze, salata, domates, havuç veya kendi hazırladığınız bir salata yapıp onu da yiyebilirsiniz. Ama protein alımı önemli olduğu için her gün en az iki tane yumurta yemenizi ben öneriyorum. Kendim de yapıyorum bunu çünkü.
Ama mesela eğer spor gününüzdeyseniz, spor yapacaksanız o gün, oraya da biraz sonra zaten değineceğim, biraz konuşacağız. Ee, öneriyorum ki zaten her gün spor yapın ve spor gününüzdeyseniz de iki yerine üç yumurta yiyebilirsiniz mesela. Hani proteini biraz daha arttırmak ve hani kas kütlemize hiç değilse bir artıda bulunalım bu süreçte. Onun için yani genel olarak beslenmem kahvaltım olarak bu şekilde oluyor. Genelde de biraz hani on bir on iki bir gibi uyanıyorum bu süreçte. O yüzden iki öğün olarak besleniyorum ben. İki ana öğün yapıyorum. Eğer ihtiyaç duyarsam bir ara öğün yapıyorum. O da genellikle kuru meyve oluyor veya sevdiğim çikolatalardan birini kullanıyorum ana ara öğünümde. E, o şekilde yapıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Mesela dondurma gerçekten aslında masum tatlılar arasında, sütlü tatlılar da aynı şekilde. Eğer sütlaç, kazandibi falan seviyorsanız evde de vakit geçirirken güzel tarifler deneyip onları da ara öğünlerinizde yiyebilirsiniz. Ama dondurma dedik. Ben dondurma da çok seviyorum ve yiyorum e, ara öğünlerimde. O şekilde geçiyor ara öğünüm. Akşama geliyorum. Yani akşam bazen aslında canım pek bir şey yemek istemeyebiliyor. Ama e, yemeğe özen gösteriyorum. Hiç değilse yüz elli iki yüz gram kadar parça et yemeye özen gösteriyorum. Yanında genellikle olursa eğer üç dört yemek kaşığı makarna yiyorum veya da e, salata daha çoğunlukla tercih ediyorum. E, bu hangi salata olduğu önemli değil. İstediğinizi tercih edebilirsiniz. Yani beslenme olarak bir günüm bu şekilde geçiyor. Mesela Instagram D M'den de sorular alıyorum. Ee, evdeyiz devamlı, hani sabah beslenmemizi idare etsek de gece işte diziler olabiliyor, dizi tekrarları veya filmler, <laughs> internet filmleri. Ben çok o tayfadan değilim ama e, normal e, dizicilerdenim. E, işte nasıl bir şey yeriz, neler atıştırabiliriz falan tarzında. E, onunla da sizin daha çok e, neler sevdiğinize göre siz de tercih edebilirsiniz. Veya mesela neler olabilir? Gene patlamış mısır yiyebilirsiniz ama yağsız ve tuzsuz bir şekilde patlamasına <laughs> özen gösterelim. Onun haricinde e, galeta tarzı şeyler yiyebilirsiniz. Veya gene kendinize bir salata hazırlayabilirsiniz. O şekilde de tüketebilirsiniz. Gece atıştırmalığı olarak. Ama tabii püf noktası her gece yapmamaya özen gösterirseniz, hiç değilse bu süreçte de biliyorsunuz kilo vermek, kilo almak yerine kilomuzu korumayı tercih etmemiz gereken bir süreç olduğunu düşünüyorum. Ben de aynı şekilde zaten o şekilde yapıyorum kendimde. Korumaya özen gösteriyorum.
Onun dışında evet, spora gelelim. Spor yapıyoruz. Genellikle her gün yapıyorum. Gün aşırı da olabiliyor bazen ama her gün en azından otuz kırk dakika boyunca yapmaya özen gösteriyorum. Yani bu ne olursa hiç fark etmez. İp atlayabilirsiniz. Ee, veya benim videolarımda egzersizlerimi yapabilirsiniz. Gerçekten şahane egzersizler e, zaten sizleri bekliyor. Onun haricinde de e, başka dans edebilirsiniz. Gene zumba videoları var mesela, onlarla uygulayabilirsiniz. Bu arada zumbayı ben çok seviyorum. Ben de ara sıra yapıyorum ve size de tavsiye ediyorum. Çünkü biliyorsunuz çok fazla hareket olduğu için aynı zamanda çok da fazla terleyip kalori de kaybediyoruz. O yüzden hiç değilse gece atıştırmalıklarına biraz olsun yer açılır diye düşünüyorum. Evet, onun haricinde başka neler var neler yok derken sizin de sorularınız oluyor. Instagram D M'den sorularınızı alıyorum zaten, cevaplayabildiğim kadar cevaplıyorum. Orada da soruyorsunuz hani hangi sporları yapmam gerekiyor falan. Ee, evdeyiz durmadan diyorsunuz. Ee, işte çocuğu olanlar olabiliyor ee, veya eşin, eşiyle ilgili problemler vesaire yaşayanlar olabiliyor. Ee, en azından hani çocuklarınızla yapabildiğiniz e, sporlar yapabilirsiniz. İkiniz beraber ip atlayabilirsiniz sırayla veya bunu bu oyun haline dönüştürebilirsiniz. O şekilde de uygulayabilirsiniz. Evet, karantinam normal olarak normal bir gün için bu şekilde geçiyor. Ee, normal yani evde daha güzel e, veya daha yapabileceğimiz aktiviteler zaten bir sürü, gerçekten çok fazla var. Şu süreçte zaten dışarı çıkmamamız gerekiyor. Ee, hayat eve sığar diyorum ve gerçekten hayat eve sığıyor. Çünkü en azından evde nefes alabiliyoruz, yemek yiyebiliyoruz. Ee, istediğimiz her şeyi dışarıdan getirtebiliyoruz. Güzel hijyenlediğimiz, e, hijyen yaptıktan sonra bir sıkıntı olmuyor. Onun dışında zaten en önemlisi aynı evde eğer sevdiklerinizle yaşıyorsanız e, onlarla içtiğiniz bir kahve, bir çay, sohbet ettiğiniz bir cümle bile insana gerçekten çok iyi geliyor. E, yani tek yaşayanlar var, e, işe gidip gelmek zorunda oldukları için kendilerini izole etmiş olanlar var. Şanslıyız ki onlardan değiliz. E, o yüzden hiç değilse sevdiklerimizin kıymetini bilerek bu süreci geçirelim. E, çok güzel aktiviteler yaratabiliriz. Hep beraber ailecek yapabilirsiniz. Kutu oyunları var mesela, değil mi? O da bir fikir. E, bizde oluyor, uygulanıyor. Siz de ta- tavsiye ediyorum. Mesela tabu var, Monopoly var. Yani daha bir sürü kutu oyunları var. Ee, yıllar önce bunlar bayağı revaçtaydı. Ama maalesef yıllar geçtikçe, daha fazla teknoloji hayatımıza girdikçe hem zaten birbirimizin yakınlığını unuttuk, hem de bu tarz oyunlar maalesef raflara kalktı. Ama bence artık raflardan inmenin zamanı geldi. Bu yüzden güzel bir şekilde lütfen hep beraber sohbet ederek, mutlu olarak, eğlenerek, birbirimize içimizdeki sıkıntıyı aktarmadan daha huzurlu bir şekilde zamanlar geçirebileceğimizi düşünüyorum. Bu şekilde inanıyorum en azından ben. Beslenmeye gelince de e, gene oraya bir küçük dipnot koyayım. Beslenmemizin porsiyonlarını çok çok fazla tutmamaya özen gösterelim. Çünkü sonuçta evdeyiz. Ee, nasıl diyeyim? Tabii ki bahçeli evli olanlar vardır, bahçesi vardır, balkonu vardır. Ee, onlar için evet bir nefes, bir hava alabilirsiniz. Vücudunuza iyi gelebilir, nefes terapileri yapabilirsiniz. Ama tabii ki balkonu veya bahçesi olmayan evler için de söylüyorum. Ee, kendinizi çok fazla sıkmayın ve porsiyonları büyük tutmazsanız eğer çok daha iyi olur sizin açınızdan. Çünkü e, kilo almak bu dönemde hem psikolojinizi olumsuz etkileyecektir hem de sağlığınızı olumsuz etkileyecek. Onun haricinde hiç e, normal bir şekilde kalarak veya hani ben kilo vermeye çalışıyorum ve bu süreci de hani çok şey yapmak istemiyorum diyorsanız peki tamam kilo verin ama normalde mesela haftada yarım kilo, bir kilo verirken bu süreçte yüz gram verin, iki yüz gram verin ama çok da fazla üstüne çıkmayın. Psikolojinizi bu konuda yormayın. Benim size tavsiyem bu şekilde. Ee, evde duruyoruz ama e, eminim bu süreçlerin biteceğine de zaten gerçekten eminim. Gerçi herkes benim gibi olsa daha çabuk atlatırız gibi geliyor. Çünkü gerçekten bu kırk dördüncü günüm. Ee, kolay oldu mu diye sorarsanız çok zor olmadı diye cevap verebilirim. Tamam evet çok kolay değil ama zor değil. Gerçekten değil. Ee, yani çünkü yapılacak şeyler dediğim gibi gerçekten var. O yüzden hiç değilse sağlığımızı koruyalım, psikolojimizi koruyalım. Kitap okumak e, isteyenler, kitap okumayı sevenler kitaplarını da okusunlar. Yeni dizilere, filmlere başlamak isteyenler e, onlara başlasınlar. Veya yeni spor yapmaya başlayanlar olabilir. Başlamak isteyenler uzun zamandır olup vakit bulamayanlar olabilir. O yüzden vakit tam da şu an sizin için akıyor. Zaman geçiyor. O yüzden daha fazla zaman geçirmeden istediğiniz hobilere başlayıp kendinizi alıştırıp güzel bir süreç aslında kendiniz için başlatabileceğinize inanıyorum. Siz de kendinize inanın. Lütfen yani hiç değilse şöyle de bir şey varmış, onu da size paylaşmak istiyorum.
Siz hani böyle normal kahkaha atarak değil ama şöyle bir güldüğünüzde bile beyniniz ona inanıyormuş ve sizi mutlu olarak algılıyormuş ve vücudunuz mutluluk hormonu salgılıyormuş. O yüzden devamlı böyle gezelim. <laughs> Yani o yüzden e, vücudumuzu mutsuz etmeyelim, organları mutsuz etmeyelim. E, kendimizi daha dinç, daha aktif, daha pozitif tutalım. Sabah uyandığımızda işte uyandığımız için şükredelim, mutlu olalım. Yani camdan baktığımızda e, gök mavisinin güzelliğini görelim, çimlerin yeşilliğini görelim. Anlatabiliyor muyum? Yani her şeyin en güzeline e, odaklanmamız gereken bir dönemdeyiz. Ve ben inanıyorum bunu başaracağız. Çünkü bu ülke nelerden e, yani geçmedi, hangi sınavları vermedi, bunu da vereceğiz. Ben çok eminim. O yüzden sizden tek ricam pozitif düşünelim. Bu süreçte geçecek. Öyle bakalım her şeye ve lütfen en önemlisi sağlığımıza dikkat edelim. Sağlıklı beslenelim, sporu aksatmayalım. Videolarım eşliğinde de benimle yaparsanız çok mutlu olurum. Videonun sonuna geldik. Burada karantinada bir günümü size anlattım. Neler yapabileceğinizi anlattım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, bu şekilde. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız mutlu olurum. Ee, her türlü yorumları bekliyorum. Ee, eleştiri olabilir veya e, nasıl diyeyim, bana da karantinada tavsiye verebilirsiniz. O yüzden de yorum bırakabilirsiniz. Veya mesajlaşmak, konuşmak isterseniz benimle Instagram'da D M'den de ulaşabilirsiniz. Tekrar Instagram adresimi buraya bırakacağım. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Sizi çok öpüyorum. Lütfen abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.